Gopi,
साथ में है मेरा साथिया।
Ahem. Ne oldu Ahemcim?
git buradan.
Beni dinle lütfen.
Dinlemek istemiyorum.
Ahem nerede ki?
Kızlarım bugün bu haldeyse bunun tek ama tek sorumlusu sensin Ahem.
Gopi ablam kim bilir neler hissetti. Uzun yıllar onları görmenin hayaliyle yaşamıştı. Şimdi bu olanlar onu...
Ahem, elimi bırak. Sana elimi bırakmanı söyledim. Ahem!
Ahem abi.
Yaklaşma!
Masum yeni bölümüyle Cuma günü Kanal yedi'de.